Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bigbulltrader kanalından Muhammed ben. Bir önceki videomuzda başladığımız Gann Teorisi eğitim serimizin ikinci videosu ile beraberiz. Teksas'ta çiftçi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen, eğitimsiz ve parasız bir ailenin çocuğu olan Gann ne yaptı da ölümünün üzerinden yetmiş sene geçmesine rağmen hala anıyoruz ve niye bu kadar öneme sahip? Gann'ın teknik analizde kullandığı teknikler o kadar önemli ki The Ticker and Investment Digest dergisinin aktardığına göre bin dokuz yüz otuz üç yılında yaptığı dört yüz yetmiş dokuz işlemin dört yüz yirmi ikisinde başarılı olduğu ve beş yüz milyon dolar para kazandığı belirtilmiş. Gann kuramında temel ögeler üçe ayrılır. Bunlar fiyat, teknik oluşumlar ve zamandır. Hemen notlarımızı Ee, bir taraftan da şöyle yazmaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Gann teorisi. Böyle birazcık puntomuzu büyütelim. Şöyle başlığımızı bırakalım. Şimdi burada arkadaşlar üç temel öge var. Fiyat, teknik oluşumlar ve zaman. Bunları hemen şöyle bir küçültelim arkadaşlar. Başlığımızın altında dursun. Teknik oluşumlar ve zaman. Bu teknikle çalışanlar arkadaşlar genellikle bu üç ögeyi ilişkilendirerek çözümlemeye çalışır. Bu ögeler üç farklı şekilde çözümlenir. Birincisi fiyat ögesi açılar ve düzeltme seviyeleri ile, formasyon ögesi piyasa hareketlerini ve bu hareketlerin tepe ve dipleri ile, zaman ögesi ise doğal olaylar ve sosyopolitik döngüleri ele alır ve bunu çözümlemeye de Gann karelerini kullanır. Gann karelerine bir sonraki videolarım, videolarımızda geleceğiz. Şimdi bugünümüzün konusu arkadaşlar açılar. Olabildiğince açılar üzerinden ilerlemeye çalışacağız. Bu videoda Gann'ın en çok tanınan ve karmaşık yöntemlerinden belki de en iyi anlaşılıp tanınanı olan açıları aktarmaya çalışacağım. Hazırsanız buyurun başlayalım. Şimdi Gann açıları zaman ve fiyat birimlerinden oluşur arkadaşlar. Bunu zaten e, başlarken söyledim. Piyasa aşağı yönlü ve yukarı yönlü hareket ederken hızlar farklı oranlarda gelişir. Örnek verecek olursam dokuz bin seviyesinden on bin seviyesinde iki gün giden bir piyasa ile bir haftada dokuz bin seviyesinden on bin seviyesine giden piyasa birbirinden çok farklıdır. Bu farklılığı çözümleyebilmek için fiyatın hızı ile zaman etkenleri arasında olan ilişkiye bakmak gerekiyor. Gann bu ilişkiye bir birim değeri vererek hesaplar. Fiyat bir birim zaman içerisinde bir birim hareket ediyorsa kırk beş derecelik açı ile devam edecektir. Bu açıya bir çarpı bir trend çizgisi denir.
Ve aynı zamanda bu en fazla önem verdiği değer olan kırk beş derecelik açıdır. Gann kırk beş derecelik açıyı arkadaşlar her şeyin üzerinde tutar ve ciddi anlamda çok değer verir. Buna şöyle örnek verecek olursak arkadaşlar, hemen baktığımız zaman önce Gann araçlarını nasıl eklediğimizi gösterelim sizlere. Bakın grafik sayfasına geldiğimiz zaman bir, iki, üç. Bakın şu alanda. Hemen şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Gann araçlarının tamamı var. Gann kutusu, Gann karesi, Gann karesi ve Gann fanı. Biz bu videomuzda Gann fanı üzerinden ilerleyeceğimiz için arkadaşlar ben hemen Gann fanını favorilerime ekledim. Burada kullanacağım araçlar Gann fanı, bir tane yatay çizgiye ihtiyacım var. Yatay çizgiyi nereden ekliyoruz? İkinci sekmeden hemen geldiğiniz zaman şurada yatay çizgi var. Bunu favorilerime ekledim. Akabinde arkadaşlar bir de açı ögesine ihtiyacım var. Onu da yine ikinci sekmeden bakın trend açısı olarak ekliyorum. Hemen şöyle baktığımız zaman burada trend açısı, bunu da favorilerime ekledim. Bir tane de dikey çizgiye ihtiyacımız var. Dikey çizgiyi de arkadaşlar yine aynı şekilde e, baktığımız zaman grafiğimize eklemiş olduk. Bunlar şu an için burada dursun. Şimdi Gann fanı dediğimiz olay nedir? Gann fanına bakacak olursak Gann fanı arkadaşlar birden fazla çizgiden oluşan bir araç. Bu aracı nasıl kullanıyoruz? Favorilerimize ekledik. Favorilerimize ekledikten sonra hemen şöyle sizler için çözümlemeye başlayalım. Şimdi burada Gann fanını çizerken arkadaşlar kırk beş derecelik açıyla çiziyoruz. Hemen aldım. Açımı şöyle bıraktım. Buradan geldim. Ayarlar kısmı, koordinatlar, açı, buraya kırk beş yazıyorum. Bu yükselen trendlerde geçerli. Tamam dedim. Akabinde geldim arkadaşlar. Favorilere eklediğim Gann fanımın başlangıç noktasını, yani bir bölü bir çizgisini fanın üzerine bıraktım. Geleyim buradan hemen şunun düzeltmelerini yapayım. Stil, arka plan, etiketler. Bunu farklı renklerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin inisiyatifinizde. Ben arka planı çok fazla karmaşık yaratmasın diye sıfırladım. Şimdi burada bizim için önemli olan şey şu. Eğer biz Gann açısını doğru kullanmak istiyorsak öncelikle TradingView'da bakın fiyatları hareket ettirirken açı kayıyor. bir bölü bir çizgisi kırk beş derecelik açının üzerinden kayıyor. Bunun önüne nasıl geçebiliriz arkadaşlar? Bunun önüne şu şekilde geçebiliriz. Bakın geldim buraya. Bir defa tıkladım şu fiyat kısmına. Sol tik yaptım bir tane. Hemen şurada fiyat çubuk oranını sabitle var. Bakın Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Fiyat çubuk oranını sabitle diyorsunuz. Bu grafiğinizin bulunduğu. Hatta şöyle şunu söylemeyi unuttum sizlere. Bunu sabitle demeden önce bir defa sol tik yapıyorsunuz. Grafik görünümünü sıfırla. Akabinde yine sol tik yapıyorsunuz. Tabii sol tiği şu fiyatın üzerine geldikten sonra yapıyorsunuz. Hemen şöyle sol tik yaptık. Fiyat çubuk oranını sabitle dedik ve geldik burada çizimimize başladık. Ne demiştik arkadaşlar? Trend açısına ihtiyacımız var. Hatta şöyle önemli dipler ve önemli tepelerde çizdiğimiz için varsayıyorum ki fiyat şu alanda önemli bir dip yaptı. Şu bölgede önemli bir dip yaptı. Aldım. Dibin olduğu kısmı işaretledim. Dibin gerçekleştiği mumun uç kısmını da işaretledim. Mumu da işaretledim. Zamanı kaydırmamak açısından geldim arkadaşlar şuranın tam köşesine, bakın tam köşesine denk gelecek şekilde fiyatın başlangıç noktası, önemli hareketin başlangıç noktası olan alana kırk beş derecelik bir açı çizdim. Getirdim. Bunu tam denkleştirdim şuradan. Ne demiştik arkadaşlar? Geometri. Tamamen geometri. Bunu bıraktıktan sonra arkadaşlar eğer açıyı bu şekilde ayarlayamıyorsanız hemen şurada bakın. Bıraktıktan sonra yukarıda şu araçlar kutusu çıkıyor. Burada ayarlara tıklıyorsunuz. Koordinatlar burada kırk beş derecelik açı olarak seçiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu da sizin için önemli bir e, dipnot olarak durmuş olsun burada. Akabinde geldim hemen şuradan Gann fanımı aldım. Gann fanımı getirdim arkadaşlar. kırk beş derecelik açıyla çizdiğim fiyatın üzerine bıraktım. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bizim için önemli olan kısım bu. Biz burada bu fanı çizdik fakat bu çizgilerin anlamı ne? Bu çizgilerin anlamı arkadaşlar aslında şudur. Bakın şimdi burada bir bölü sekiz çizgisi dediğimiz olay, bir bölü sekiz çizgisinin anlamı şu. Fiyat bir birim zamanda sekiz birim hareket etmiştir. Yani bir birimlik zamanda fiyat sekiz birim hareket etmiştir. sekiz birim fiyat ilerlemiştir. Bir diğer çizginin anlamı bir bölü dört çizgisinin anlamı arkadaşlar. Bir birim zamanda fiyat dört birim hareket etmiştir. Bir birim zamanda fiyat dört birim hareket etmiştir. bir bölü üç çizgisinin anlamı üç bir, bir birim zamanda fiyat üç birim hareket etmiştir. bir birim zaman çarpı üç fiyat üç birim hareket etmiştir. bir bölü iki çizgisinin anlamı arkadaşlar yine aynı şekilde bir birim zamanda fiyat iki birim hareket etmiştik, etmiştir. Ve en önemli kısım kırk beş derecelik açı. Gann'ın en çok önem verdiği açı bu.
bir bölü bir çizgisi. Fiyat bu çizgi üzerinde bir birim zamanda bir birim hareket etmiştir. Alta geldiğimiz zaman arkadaşlar fiyat iki birimlik zamanda bir birim hareket etmiştir. üç bölü bir yine aynı şekilde fiyat üç birimlik zamanda bir birim hareket etmiştir. Fiyat dört bölü bir çizgisinde ise dört birimlik zamanda yine aynı şekilde fiyat dört birim zamanda bir birim ve sekiz birim sekiz çarpı bir çizgisi ise sekiz birimlik zamanda bir birim fiyat hareketi gerçekleşmiştir. Bu arkadaşlar bir yani kırk beş derecelik açı, bu açıya bir çarpı bir trend çizgisi denir ve aynı zamanda bu Gann'ın, dediğim gibi tekrardan üzerine basa basa söylüyorum, Gann'ın en çok önem verdiği değer olan kırk beş derecelik açıdır. Bu açı zaman ve fiyatın birbirine olan orantının en mükemmel çizgisidir. Çünkü bu açı ne çok hızlı ne de çok yavaştır. Dengeli ve sürdürülebilir bir piyasa hareketini temsil eder. Şimdi burada arkadaşlar çizgilerin anlamını öğrendikten sonra kırk beş derecelik açı bir trendin destek ya da direncidir. Bu destek ya da direnç kırıldığında piyasa bir sonraki destek ya da dirence gitme sinyali verir. kırk beş derecelik açıda ilerleyen fiyat dengelidir. Bu açının bozulmaması fiyatın çok hızlı ya da çok yavaş ilerlememesi anlamına gelir. Diğer açılar yine aynı şekilde destek ya da direnç seviyelerini belirler. Bir seviyenin kırılması bir sonraki seviyeyi işaret ediyor. Burada da arkadaşlar bütün teknik analiz araçlarında aslında bu mantık var. Gann bu açıların haftalık grafiklerde daha iyi sonuç verdiğini ve fiyat ve zaman ögeleri diğer grafiklerde eğer doğru tanımlanırsa diğer zamanlarda da yine aynı şekilde çalışabileceğine bizlere belirtir. Ondan dolayı arkadaşlar bu Gann fanı çok çok önemli. Bu açılar çok çok önemli. Bizim Gann teorisine girişimizdeki ilk dersimizin ciddi anlamda önemli olduğunu tekrar tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Tabi biraz birazdan gerçek grafikler üzerinden de anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi bu bölgeden itibaren arkadaşlar fiyatın önemli bir dip oluşturduğunu varsayalım. Fiyat geldi bu şekilde bir bölü bir yani kırk beş derecelik açı üzerinde hareketini sürdürüyor. Bu şekilde kırk beş derecelik açı üzerinde hareketini sürdürüyor. Destek olarak kullanıyor. Bu bölgelerden itibaren geldi. Önemli bir tepe yaptı. Akabinde geldi bir bölü bir çizgisini kırdı ve direnç olarak kullanmaya başladı. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar bizim yapacağımız farklı bir şey var. Nedir bu? Yine fiyatın bu bölgede oluşturduğu tepeyi işaretliyoruz. Bakın fiyatın bu bölgede oluşturduğu tepeyi işaretliyoruz.
Geldim, tepe noktasını buldum. Bunu birazdan mum grafikler üzerinden de anlatacağım. Tepe noktasını buldum. Akabinde zamansal olarak işaretlemesini yaptım. Bu bölgeyi zamansal olarak işaretledim. Geldim, trend açımı aldım. kırk beş derecelik açıyla çizimimi gerçekleştirmeye başladım. Evet, hemen şöyle kırk beş derecelik açımı buldum. Eksi kırk beş derece bu arada. Düşenlerde arkadaşlar eksi kırk beş derece olarak, düşen trendlerde eksi kırk beş derece olarak varsayıyorsunuz. Bakın hemen şöyle ayarlara gelin. Burada koordinatlar kısmında eksi kırk beş olan kısmı görebilirsiniz. Eğer eksi değil de normal kırk beş yazarsanız normal yukarı yönlü bir hareket temsil eder. Yukarı yönlü trendlerde gerçekleşir bu hareket. Akabinde geldim arkadaşlar. Bir diğer bu son gerçekleşen hareketin çizimini de bunun bir bölü bir fanı kırk beş derecelik açıya denk gelecek şekilde bıraktım. Şimdi bu harekette arkadaşlar benim için bundan sonraki süreçte bu seviyelerin tamamı birer desteği belirtir ve önemli dönüş noktalarını genelde bizler yükselen trendle düşen trend için çizdiğimiz fanların kesişim noktalarında ararız. Yani fiyat gelip buradan dönme potansiyeline sahip. Bakın bu bölgeden itibaren gelen fiyat gelip bu bölgede ana dönüşünü gerçekleştirebilir. Eğer burayı kırarsa sert bir şekilde aşağıya gidebilir. Geldi bu bölgeden itibaren tekrardan önemli bir dönüş verebilir. Burayı kırarsa arkadaşlar sert bir şekilde bir üst fana doğru hareket edebilir. Ondan dolayı bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Umarım anlamışsınızdır çizimi. Çizimi anlamayanlar için tekrar ediyorum. Geliyorsunuz arkadaşlar. Baştan anlatayım. Buradan trend açısını alıyorsunuz. Trend açısını kırk beş derece olacak şekilde ayarlıyorsunuz. Akabinde bir tane yatay çizgiye, bir tane de dikey çizgiye ve burada üçüncü sekmede bulunan Gann fanına ihtiyacımız var. Bunları favorilere ekledik, yıldızladık arkadaşlar. Yıldızladıktan sonra zaten ekranımızın alt ya da üst kısmına geçmiş oluyor. Burada geldiğim fiyatın en düşük o noktasını burası olduğunu varsayayım. Fiyatın dip yaptığı noktanın da, noktanın da burası olduğunu varsayarsam kırk beş derecelik şeyimi alıyorum. Ee, trend açımı alıyorum. kırk beş dereceli. Hemen şöyle çiziyorum. kırk beş dereceyi belirledikten sonra arkadaşlar Gann fanımı alıyorum ve bunun üzerine bırakıyorum. Bakın şunun üzerine bıraktıktan sonra benim Gann fanım çizilmiş oluyor. Benim Gann açılarım belirlenmiş oluyor. Burada önemli olan kısım şu. Bu çizimlere başlamadan önce arkadaşlar sizin öncelikle grafik görünümünüzü sıfırlamanız. Grafik görünümünü sıfırladıktan sonra da sol tikle burada fiyat kısmının üzerine bir defa sol tik yaparak fiyat çubuk oranını sabitlemeniz gerekiyor. Bakın bu sıralamayı unutmayın. Önce normal ekranda grafik görünümünü sıfırla diyorsunuz. Ondan sonra ekranı hiç sağa sola ya da aşağı yukarı oynatmadan buradan fiyat çubuk oranını sabitle diyorsunuz ve ondan sonra çizimlere başlıyorsunuz. Eğer bu fiyat çubuk oranını sabitlemezseniz bakın burada şimdi büyütüp küçülttüğüm zaman bakın şurada fark edeceksiniz. bir bölü bir çizgisiyle kırk beş derecelik açı Kayıyor. Burada kayma olduğu için de çiziminiz kesinlikle geçersizdir ve bu çizimden fayda alamazsınız. Bunu sıfırlayalım hemen. Çizimleri kaldır dedim. Geldim buradan grafiğimi açtım. Tekrar başlayalım. Grafik görünümünü sıfırla. Grafik görünümünü sıfırladıktan sonra arkadaşlar haftalık grafikteyiz. Gann'ın en çok önerdiği zaman dilimindeyiz. Yine bakın grafik görünümünü sıfırladıktan sonra sol tik grafik görünümünü sıfırla. Akabinde fiyat çubuk oranını sabitle ve önemli noktayı, fiyatın dip yaptığı önemli noktayı bul. Bakın yükseliş hareketi nereden itibaren gerçekleşmiş? Benim için ana yükseliş hareketi, benim baz alacağım nokta bakın şurası. Yeni fiyat hareketinin, yeni trendin başladığı nokta burası. Geldim bu trendimin alt kısmını, yani başlangıç mumu olan şu yeşil mumu görürsünüz. Bakın muhakkak şunu görürsünüz. Geldim bunun dibini işaretledim. Akabinde hemen şu mumun üzerine bir dikey çizgi bıraktım. Bunu bıraktıktan sonra bakın kırk beş derecelik açımı aldım. kırk beş derecelik açımı çiziyorum. kırk beş derecelik açımı çizdikten sonra getirdim. Fanımı hemen şöyle bir bölü bir çizgisi üzerine denk gelecek şekilde çizmeye başladım. Bakın hemen şöyle çizimimi gerçekleştiriyorum. Evet, ekranım birazcık kasıyor, kusura bakmayın. Getirdim arkadaşlar, bunu da şöyle denkleştirdim. Şu an şimdi çizimimizi görüyorsunuz. Fiyat gelmiş arkadaşlar. Bakın ne kadar muazzam bir şekilde destek ve dirençlere uyduğunu göreceksiniz. Misal veriyorum arkadaşlar, sekiz bölü bir çizgisi. sekiz birim zamanda bir birim fiyat. Gelmiş, destek olarak kullan-, kullanmış, birazcık altına sarkmış, ondan sonra tekrardan yukarı yönlü hareket gerçekleşmiş. Birinci destek noktamız bakın şu alan. Şu alanı destek olarak kullanmışız. Akabinde geldim baktım arkadaşlar. Nereyi kırmışız? Fiyat her fan kırılımında, her çizgi kırılımında bir sonraki çizgiyi hedefler. Burayı kırmışız arkadaşlar. Buranın kırılması bize bir sonraki seviyeye gidişimizin işaretini verir. Gelmişiz arkadaşlar, burayı kırmışız. Akabinde altına bir fake hareket gerçekleşmiş ve tekrardan yukarı yönlü bir hareket. Bakın dönüş noktasına bakın. Tam arkadaşlar üç bölü bir çizgisinden gerçekleşmiş. üç bölü bir çizgisine temas etmiş ve üç bölü bir çizgisinden tepki almışız. Gelmişiz arkadaşlar tekrardan buradan tepki aldıktan sonra alt banda, alt banttan yine bir üst bant olan e, üç bölü bir çizgisine doğru hareketimiz gerçekleşmiş. üç bölü üç bölü bir çizgisinin kırılımıyla beraber gerçekleşen sert hareketi görüyorsunuz. Nereye kadar arkadaşlar? iki bölü bir çizgisine kadar devam etmiş. iki bölü bir çizgisinden fiyat gelmiş burada. üç bölü bir çizgisini biraz destek olarak kullanmış. Akabinde kırılmış. Burayı kırdıktan sonra tekrardan alt, ondan sonra üst çizgi direnç olarak kullanılmış. Yine aynı şekilde burayı muazzam bir destek olarak kullanmış. Bakın bariz bir şekilde görebilirsiniz. Yine aynı şekilde altına sarkmış arkadaşlar.
Burada belli bir sapma var. Ondan sonra bu bölge yine destek olarak kullanılmış. Burada yine muazzam bir direnç var. Bakın gelmiş, üzerine bir iğne atmış. Ondan sonra tekrardan fanın içerisine dönmüş. Burada arkadaşlar bakın son fiyat hareketlerinde yine temas etmiş. Yukarı yönlü hareket gerçekleşmiş ve gelmiş bu bölgede bin dokuz yüz seksen altı bölgesinde hemen hemen yaklaşmış. Ondan sonra yine tepki almış. Burada şimdi izleyeceğiz bakalım bu seviyeyi kırabilecek miyiz, kıramayacak mıyız? Eğer burayı kırarsak arkadaşlar yapı satış yönlü hareket etmeye başlar. Burayı kıramazsak da yavaş yavaş artık tekrardan yapının yukarı yönlü hareket etmesine, e, şahitlik edebiliriz. Yani burada bizim için önemli olan kısım şu: her seviye kırılımı bir sonraki seviyeyi getirir. Önemli olan kısım şu: kırk beş derecelik açı bizim için çok çok önemli. Eğer yapılar kırk beş derecelik açıyla ilerliyorsa arkadaşlar, kırk beş derecelik açı üzerinde hareket ediyorsa bu yapıların muazzam bir şekilde ilerlediğini bizlere vermiş olur. Bakın gelelim hemen şöyle DAX grafiğimizi açalım. DAX grafiğimiz üzerinden de bir çizim gerçekleştirelim yine aynı şekilde. Grafik görünümünü sıfırla dedim. Burada fiyat çubuk oranını sabitlemiştik. Grafik görünümünü sıfırladım. Haftalık grafikteyiz yine. Haftalık grafikte olduğum için arkadaşlar, e, yine aynı grafik üzerinden değerlendireceğim. Bakın buradan çubuk fiyat oranını sabitle diyorum. Yaptığımız dip nokta neresi? Burası. Burası yine önemli bir dip nokta. Geldim. Yine aynı şekilde bir yatay çizgi bıraktım buraya. Akabinde bir dikey çizgi bıraktım. Tam mumun üzerine kırk beş derecelik açıyı bıraktım. kırk beş derecelik açıyı çizdim. kırk beş derecelik açıyı çizdikten sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Fanımın bir bölü bir çizgisi bu kırk beş derecelik açının üzerine denk gelecek şekilde bıraktım ve şimdi yapıyı incelemeye başladım. Fiyat arkadaşlar burada çok agresif hareket etmiş. Buraları zaten direnç olarak kullandığını görebilirsiniz. Akabinde gelmiş kırmış ve fiyat bir bölü bir çizgisi üzerinde hareket etmiş. Burada bir bölü bir çizgisi destek olarak kullanılmış. Akabinde ufak yukarı yönlü bir hareket ve bir bölü bir çizgisinin altında kapanışını gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar bakın bu bölgede bir bölü bir çizgisinin üzerine atamamış. Fiyat bu bölgede bir bölü bir çizgisinin üzerine atamamış ve sert bir şekilde satış almaya başlamış. Burada bu çizginin kırılmasıyla beraber gerçekleşen sert satışı görebilirsiniz. Akabinde buraya hemen hemen temas ettikten sonra ufak bir tepki hareketi, tekrardan aşağıda iki bölü bir çizgisine temas etmiş. Yine bir tepki almış. iki bölü bir çizgisinin kırılımından sonra arkadaşlar aşağıda hemen hemen üç bölü bir çizgisine doğru bir hareket. Ondan sonra gelmiş arkadaşlar yine aynı şekilde iki bölü bir çizgisinin üzerine atmış. Belli bir müddet destek olarak kullanmış. Akabinde kırmış. Yine sert bir satış hareketi. Ondan sonra üzerine atmış ve şu an destek olarak kullanmaya devam ediyor. Genel itibariyle Gann açılarının çizimi, Gann açılarının değerlendirmesi bu şekilde. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar Gann teorisinin bir diğer konusu olan e, bir diğer konusu olan Gann karesine giriş yapacağız. Gann karesinde de yine aynı şekilde sizlere önemli bilgiler aktaracağım. Orada da Gann karesinin kullanımı olsun, ondan sonra kullanım alanları olsun. Tamamı hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Bu videoyu burada noktalayalım. Tabii videoyu noktalamadan önce e, kanalımıza abone olup yorum kısmında video ile alakalı fikirlerinizi, düşüncelerinizi ve bundan sonraki süreçte eğitim konusu olmasını istediğiniz e, teknik analiz yöntemlerini yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.